Şehit polis memuru Burak Derya'nın acı haberi Mersin'in Anamur ilçesi Beyazıt Mahallesi'ndeki baba evine ulaştı. Van'da yapılan D N A testinden sonra şehidin naaşı ve acılı babası Özcan Derya'yı taşıyan kargo uçağı gece yarısı Gazipaşa Alanya Havalimanı'na indi. Şehidi annesi Firdevs Derya, kız kardeşi ve yakınlarının yanı sıra Gazipaşa protokol mensupları karşıladı. Şehidin naaşını taşıyan uçağın havalimanına inmesiyle birlikte şehit ailesinin feryatları yürekleri dağladı.
Ağlamam lazım, olamaz. Biliyorum ama ağlamam. Ağlamamam lazım ama ağlamam lazım. Ay. Abdullah.
Polis tören mangasının omuzlarında cenaze nakil aracına taşınan şehidin naaşı Anamur'a götürüldü. Şehidin cenazesi Anamur Otogar Camii'nde cuma namazını müteakip kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verildi.
Ağlayayım. Ağlayayım.